Kanka şu an başlattım ama muhtemelen yine olmuyor.
Bakayım kanka.
Kanka yine olmayacak muhtemelen ya.
Bakayım, belki olmuştur. Gelin. Bakıyorum benim tasarımım.
Hoş geldiniz.
Kanka burada arkadaşıma, e, arkadaşım canlı yayında dedim. Okey dedi.
Hı.
E, ama gelir mi bilmiyorum. Zaten yani gelirse de yaz, yazarım.
Zaten tanımıyorum kanka.
Kanka bir İngiliz zaten.
Ben İngilizce biliyorum. What do you want to you want to you you do? Arkadaşlar benim yandı, pardon, canlı yayını şey yaptım lan. Neyse Toca Life oynayalım arkadaşlar sizinle yani. Oynayamaz mıyız, değil mi?
Yani.
Kanka ben kapatıyorum, sen canlı yayından izlersin.
Neyse.
Hadi bay bay.
Tamam. Bye bye.
Arkadaşımın canlı yayını zorlamadım yani. Neden zorlayayım, değil mi? <laughs> Benim motor sevdası yalnız. Haha. Birazcık tabletim büyük, pardon. Pardon İngen. Tabletimi nereye koysam? Yani göz... Yan. Heh. Ay yan yapma şeyi de yok mu? Ben kamera şeyini galiba yan yapmadım. Ama yan izleyin, ne yapayım? Allah. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse e, yani böyle izleyebilir misiniz? Ha bilmiyorum ama canım şu an Toca Life oynamak istedi ve Toca Life oynayacağız siz. Okey, okey. Gerçekten şu an Toca Life oynuyorum. Ne şey ama. Size Toca Life'daki evimi göstereyim. Ya öylesine çok öylesine karakterler yaptığım için böyle bir şey işte. Ya bu evi hazır aldım bu arada, hiç uğraşamazdım şey almaya. Normal ev almaya. Arkadaşlar ben şu an kapatıyorum. Canlı yayın olmuyor. Akşam bir daha açmayı deneyeceğim.